Yankıları. Çünkü muhalefet bir yana AK Parti'de de ciddi bir fire tartışması var. Öyle ki bazı milletvekilleri ihanet suçlamasında bile bulundular, hatırlayacaksınız. Ancak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'in Zafer Çağlayan ve Egemen Bağış'a hedef alan sözleri de siyasi gündemin ilk sırasına yükseldi.
Çağlayan'ın, Muammer Güler'in, Erdoğan Bayraktar'ın Egemen Bağış'ın Yüce Divan'a sevk edilmemesine.
Asgari ücretin yeniyle bin liraya çıktığı bir ülkede bir siyasetçi yedi yüz bin liralık bir saati kolunda taşıyamaz. Bu siyasi etik açıdan son derece yanlış bir davranıştır.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin'in sözleri siyaset dünyasının yeni tartışma konusu. Çünkü Şahin, dört eski bakanın Yüce Divan oylamasında AK Parti'nin verdiği fireleri bu sözlerle açıkladı. Milletvekilleri yedi yüz bin liralık saat ve bakara makara konuşmasından rahatsız oldu dedi.
Kusura bakmasın bu eski bakan arkadaşlarımız. Dobra dobra konuşuyor. Sayısını bilmiyorum. yirmi, otuz, kırk arkadaşımızın sırf bu nedenle bir tepki oyu olarak o şekilde davrandıklarını düşünüyorum. Bir Kur'an-ı Kerim'in suresiyle ilgili açıklamasının hala milletvekillerinin içerisinde bir sızı olduğunu biliyorum. Gittiğimizde konuşuyoruz. Buna bir tepkidir.
Sen nasıl tepki gösterdin? Kur'an-ı Kerim'in bir ayetiyle makara diye dalga geçene karşı senin tepkin ne oldu, tepkin? Sen ki Peygamber Efendimizin sakalı şerifiyle kıl diye konuşan bir bedbahtsın.
Şahin'in çıkışı muhalefetin de gündemindeydi. En sert tepki de M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural'dan geldi.
Vay, hemen şimdi ötmeye başladın değil mi? Bu saati taktığın zaman neredeydin sen? Siz kimi kandırıyorsunuz ya? Şu münafık siyasete bakın ya. Çık mertçe söyle bakalım. Bakanlarla ilgili oyunun rengi neydi? Hadi yüreğin yetiyorsa çık söyle ya.
Muhalefet AK Parti'de çatlak olduğunu da düşünüyor.
Sayın Mehmet Ali Şahin gibi, A K P'li diğer milletvekilleri gibi daha bunu çok izleyeceğiz. Yani önümüzdeki bir hafta, on gün, bir ay A K P içerisindeki çatlakların e, daha fazla yarılmasını göreceğiz.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar da fireci vekilleri ihanetle suçlamıştı. O açıklamaya da Adalet Bakanı Bekir Bozdağ sert çıktı.
Yaptığı açıklamayı doğru görmediğimi buradan özellikle ifade etmek isterim. Kaldı ki Sayın Tayyar'ın parti adına konuşma yetkisi yok.